Tarlaya gidecekmişim ona göre.
Evet, 1 Ağustos 2020. Bu kadar adam,
Senin kaç kilo?
bu kadar adam, bu kadar adam ne yapıyor diye merak ediyorsunuz.
Geç Tuncay abi.
Saati de söylüyorsun. Saati söyledin mi?
Saat kaç Cevdet abi?
Saat 23 11 civarları. Gece 11 civarları.
23 23 23 zaten 23 11 demek Cevdet abi.
Gündüz 11 değil.
Evet.
Orhan abi adamsın şimdiden yani.
Evet. Alparslan Trabzon'a gidecek en son bir. Evet, o kadar kişi ne yapıyor burada merak ediyorsunuz.
Orhan abi sadece dediğin gibi ölümünü yavaşlatırsın, hiç uğraşma.
Basketbol eğlencemiz var.
5 mi?
Kaydı yapan kişiyi de göstereyim.
Kader atışı.
Evet, Orhan atarsa dönüyor. Atamazsa kurtar. Evet.
Diğer abi.
Evet. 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 6 Yusuf.
Enişte sabah beni arama, telefonum sessizde.
Yusuf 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 diyor şu anda.
Telefonu açmıyorum sabah.
Evet. Orhan döndürdüğü için tekrar atış tekrar devam ediyor.
Enişte.